Kurban kesim sürecindeki e, sahadan Türkiye'den gönderdiğimiz kişilerin e, durumları, hani neye göre seçiyoruz da o arkadaşlar da burada bizlere yardımcı oluyorlar?
Şimdi tabii ki kardeşlerimizi e, daha önceden daha önceden e, edinmiş olduğu tecrübeye göre sahaya gönderdiğimiz kardeşlerimiz e, en az sahalarda altı yıllık, yedi yıllık tecrübeleri var ki siz de hakeza e, yaklaşık yedi yıldır saha tecrübeniz var. Afrika'nın şartlarını iyi biliyorsunuz. Kalınacak, yiyecek yemekleri olsun vesaire her türlü şeyini çok iyi bildiğiniz için e, yani ekiplerimizi başta bunlardan tercih ediyoruz. Tabii alttan da bir ekip yetişmesi için yanlarında da mutlaka tecrübesiz arkadaşlarımız da oluyor ki onlar da e, kendilerine tecrübe edinsinler, bu işi öğrensinler. Yani bu kardeşlerimizi tabii neye göre seçiyoruz? Yani sıradan bir arkadaşımız hadi gel Afrika'ya gidelim de burada insanların kurban ibadetlerini yerine getir. Bu şekilde değil. Yani bu kardeşlerimiz dediğimiz gibi tekrar böyle e, İslami bir anlayışa, İslami bir duruşa e, hakim olan kardeşlerimiz özellikle tercih ediliyor ki
Çünkü yani onlar bir nevi e, kurban kesim alanında o vekaleti veren kişiler oldukları için e, İslami hassasiyetleri olan, hatta bizim hoca kadrodaki birçoğu da hoca kadro arkadaşlarımız.
tabii tabii olması gerekiyor.
E, evet, evet,
Yani zaten ona hiç girmedim bile. Ee, özellikle zaten e, medrese altyapılı olduğumuz için kurban döneminde bütün arkadaşlarımız zaten aktif bir şekilde sahaya gidiyorlar.
evet,
Bu da çok önemli bir şey.
evet,
Yani çünkü e, kurbanları e, tanıyorlar, bakıyorlar. Yani fıkıh bilgileri olduğu için de e, bundan kurban olur veya olmaz bunu iyi biliyorlar. Yoksa sıradan bir insanı götürüp kurbana verdiğin zaman, al bunu kes dediğin zaman gözden kaçırabiliyor.
evet.
Yani e, kurbanın kusurlu olmasını anlayamıyorlar ama kardeşlerimiz fıkıh bilgileri olduğundan dolayı hayvanın e, eksikliklerini görebiliyorlar ve değiştiriyorlar.